Peygamberimizi örnek alıyorum çünkü o hayvanları severdi.
Peygamber Efendimiz'i örnek alıyorum çünkü o Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir.
Peygamberimi seviyorum çünkü çocukları çok severdi. Peygamberimi seviyorum çünkü çok güvenilir insandı. Peygamberimi seviyorum çünkü israftan kaçınırdı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü çok güvenilir biri olduğu için herkes değerli eşyalarını ona emanet ederdi.
Peygamberimizi sevmeliyiz çünkü o Allah'ın son kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i bize getirmiştir. Allah'ın son dini olan İslamiyet'i bize öğretmiştir. Böylece bizim doğru yola ermemize vesile olmuştur.
Peygamberimizi örnek alıyorum çünkü tebessüm etmeden konuşmazdı.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü o hayvanları çok sever.
Peygamberimi örnek alıyorum çünkü israfa karşı duyarlıydı. Peygamberimi örnek alıyorum çünkü kişisel bakımına çok özen gösterirdi. Örneğin dişlerini fırçalar, misvakla temizlerdi.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü o her daim temiz giyinir ve güzel kokardı.
Ona örnek alıyorum çünkü o çok şükredendir.
Peygamber Efendimiz'e örnek alıyorum çünkü o merhametlilerin en merhametlisi.
Arap Acem hep bir oldu, kavga düşmanlık son buldu.